Öncelikle hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Bizler sizi Zeytinburnu camiasında, futbol e, camiasında biliyoruz. Ancak izleyicilerimiz de tanıyıp bilmesi için kısaca kendinizi tanıtır mısınız efendim?
Benim adım Cemal Tarancı. Yaklaşık elli seneden beri Zeytinburnu'nda yaşıyorum. bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin üç yıllarında Zeytinburnu Spor Kulübü'nde e, yöneticilik ve bir dönemde başkanlık yaptım. Ayrıca Zeytinburnu'nda çeşitli vakıflarda ve derneklerde e, yöneticilik yapıyorum. Aa,
Peki efendim, sporla bağlantınız neden? Neden spor?
ben futbolu çok seviyorum. Lise çağlarında okul takımında futbol oynamıştım. Ayrıca Zeytinburnu'ndaki arkadaşlarımın da teşviği ve isteğiyle o zaman Zeytinburnu Spor Kulübü'ne girdim ve bir dönemde başkanlık yaptım.
Çok güzel. Peki efendim, tabii bunlar hepsi gönüllü işler.
Evet.
Sonuçta her insana maişet de lazım.
Evet.
Ticari olarak ne tür işler yaptınız, neler yapıyorsunuz, maişetinizi nereden sağlıyorsunuz?
Evet.
Biraz bundan bahsedebilir miyiz efendim?
Bizim dede mesleği diyelim dericilik. Bizim Kazlıçeşme'de çok büyük bir deri fabrikamız vardı. Zeytinburnu'nda iki tane binamızda konfeksiyon yapıyorduk. Ve bu malları da yurt dışına ihraç yapıyorduk. Daha sonra biliyorsunuz Kazlıçeşme kapandı ve
bin dokuz yüz doksan altı evet, Tuzla ve Çorlu'ya taşındı, doğru.
ve biz de o zaman Tuzla'ya taşındık. Birinci ana işimiz bu. İkinci yaptığımız iş ise e,
Kürk müydü, zik miydi? Derin çünkü çok çeşitleri var.
kürk.
Ben kürk, evet.
Kürk, kaval, e, ayakkabı derisi de yaptık.
Hı hı.
Zik de yaptık. Yani bayağı büyüktü fabrikamız.
Geniş çaplı. Şu an ne aşamada o iş?
Omurta, Omurtağın e, komşusuyduk belki bilirsiniz.
İyi bilirim, ben çok çalıştım.
Karşısındaki fabrikada bizimdi.
Oktay amcayla ve Mehmet oğlu, evet.
Evet, bravo. Onlar, onlar aslında bu işin duayenleri de.
Çalıştım Çorlu'daki fabrikada. Evet, bir de rahmetli Cengiz Tanatar.
Hele Kürk'ün. Bravo. Onlar hepsi komşumuzdu bizim.
Geçen iki ay önce rahmetli oldu. Gittim Ataköy'de.
Aa, Allah rahmet eylesin.
Çok destekleri oldu. yirmi sene çalıştım Tanatar'la.
Maşallah.
Burada Maltepe'de ve Çorlu'da. Allah rahmetiyle muamele etsin bu arada. Rahmetle edelim.
Amin, amin, amin.
Peki efendim, Tuzla'daki faaliyet devam ediyor mu?
Şu anda yüzde otuz kapasiteyle devam ediyor.
Bıraktınız mı?
Çünkü artık biliyorsunuz bu deri ceketler falan kullanımı Rusya'da, Orta Asya'da biraz düştü.
Evet.
Bu bakımdan biraz geri vitese taktık diyelim.
yüzde yetmiş düşüş oldu ama yine de devam ediyor, duruyor, evet.
Bravo. Evet ama şu anda esas yaptığımız iş elektrik üretiyoruz.
Öyle mi?
Tabii elektrik üretiyoruz.
Yenilenebilir elektrik mi?
Evet, yenilenebilir. Yeşil enerji dediğimiz enerji üretiyoruz. Mersin'de e, güneş enerjisi tesislerimiz var.
Çok güzel.
Kayseri'de e, rüzgar gülü enerji tesislerimiz var. Erzincan'da bir barajımız var.
Maşallah.
Bu üç firmada enerji üretiyoruz ve devletimize satıyoruz.
Çok güzel.
Yani bunun haricinde Kazakistan'da E, Azerbaycan'da, Özbekistan'da, Dubai'de firmalarımız var. O firmalarda dış ticaret yapıyoruz.
Çok güzel. Geniş kapsamlı bir çalışma.
Evet, evet,
Bütün ülkelerin şu an ihtiyaç duyduğu enerji zaten had safhada.
evet, evet.
Dolayısıyla bitmez. Enerji biterse insanlık da biter.
Doğrudur.
Güzel bir iş.
Bizim enerjide yani ilklerden olmamız bizim için çok büyük bir artı oldu. Biz yani iki bin on altıda falan düğmeye bastık üretim için.
Peki. Deri düşünce oraya.
Bravo, bravo.
Evet. Peki efendim, şimdi Zeytinburnu'na gelecek olursak, Zeytinburnu bin dokuz yüz seksen dörtte belediye oldu.
Evet,
iki bin yirmi dörtte kırkıncı yılını dolduracak. Siz de henüz Zeytinburnu belediye olmadan on sene önce Zeytinburnu'na yerleşmiş bir kişisiniz.
evet, evet,
Şimdi de Zeytinburnu'nda bağımsız belediye başkanı adayı olmak için niyetiniz var.
evet, evet.
Düşünüyorsunuz. Neden Zeytinburnu, neden belediye başkanı adayı efendim?
Şimdi insanların birikimi çok önemli. Ben yaklaşık elli devlet gezdim.
Biraz ses yüksek, evet.
Yaklaşık elli, elli devlet gezdim. Çok büyük bir tecrübeye sahip oldum. Ayrıca üniversite eğitimi Münih'te yaptım. Almanya'nın Münih kentinde. sekiz sene orada üniversitede okudum. Yani insan şöyle düşünüyor. Meşhur bir laf vardır yani, kefenin cebi yoktur.
Evet.
Bir kefenle, evet, yani esas amacımız bu.
Gök kubbede hoş bir sana bırakmak. Evet.
Yani bütün bu tecrübelerimi ben Zeytinburnu'na aktarmak istiyorum. Çünkü Zeytinburnu bana çok şey verdi.
Peki. Doğru.
Çok şey verdi.
Borcumu ödemek için
Borcumuzu ödememiz lazım. Ayrıca sağ olsun Celal Başkan gibi başkanlarımız da e, destekliyorlar bizi. Bu da çok önemli yani.
Kazak Vakfı, evet, ilçemizin en köklü kuruluşlarından birisi.
Kazak Vakfı olsun, Doğu Türkistan Vakfı olsun, diğer arkadaşlar olsun. Onlar da desteğiyle inşallah.
Peki efendim, neden bağımsız? Yani bir siyasi partiyle olmak daha kolay değil mi? Bilerek mi bağımsız oldunuz? Yoksa ben bağımsız aşkın bir parti teklif yapsın? Niyetiniz ne? Yani neden bağımsız? Çünkü bağımsız çok zor. Yani o meclis üyelerini yapmak, etmek bayağı kolay bir şey değil. Yani bir partinin çatısı altına gitmek daha kolay değil mi?
Çok haklısınız.
Özellikle bağımsız seçtiniz siz.
Çok haklısınız. Şu an şimdilik bağımsız başlayacağız bu işi. Kendimizi tanıttıktan sonra ben sanıyorum belki e, başka partilerin teklif gelebilir.
Onu da değerlendirmeye açıksınız.
Değerlendirmek tamamen açığız o bakımdan.
Peki. Peki efendim, Zeytinburnu'nda diyelim ki Allah nasip etti, aday olduğunu seçildiniz.
Evet.
Yapacağınız ilk üç icraat ne olur? Zeytinburnu'nun en büyük sorunları nedir sizce?
Zeytinburnu şu anda altyapı ve üst yapılar aşağı yukarı bitti sayılır. Şu anda e, kentsel dönüşüm çok önemli Zeytinburnu için.
Birincisi kentsel dönüşüm.
Kentsel dönüşüm. İkincisi Zeytinburnu'na bir Süper Lig takımı getirmek istiyorum.
Peki, o da güzel. Spor.
Spor çok önemli. Spor yani şöyle düşünelim.
Yani mevcut bir, birincili bir takımı satın alarak Zeytinburnu Spor Kulübü yapmak.
Tabii Süper, Süper Lig'den bir takım alıp Zeytinburnu'na getireceğiz. Bu, bu şekilde tabii tabii şu anda şu anda tabii tabii şu anda Zeytinburnu'ndaki takımlar amatör ligde.
Ha, onun şeyle direkt Süper Lig'den başlayacak. Başakşehir'de olduğu gibi.
Onların ta Süper Lig'e gelmesi beş altı seneyi bulur.
En az. Evet, hepsini başarırlarsa doğru.
Evet, yani bu çok zor bir iş. Ben de futbolun içinden geldiğim için tabii tabii daha iyi.
Hazırını alıp başlatmak daha.
Şu anda düşünün yani Pendik Spor var.
Evet.
İstanbul Spor var. İşte Fatih Karagümrük var. Yani bunlar bunları pekala e, teklif yaparak e, getirebiliriz.
Teklif yaparak olabilir.
Belki kabul ederler, belki etmezler tabii.
Efendim ben Zeytinburnu Spor birinci Lig'deyken takip ediyordum.
Evet.
Gerçekten Zeytinburnu'nun ismi televizyonda konuşuluyordu.
Evet, evet, bravo.
Maç oluyor, esnaf faydalanıyordu. Güzel bir, çünkü futbol gerçekten her kesimi alakadar eden bir e, oyun.
Çok doğru. Doğru. Çok doğru.
Dolayısıyla o şeyiniz çok mantıklı. Yani zaman kaybetmeden e, alıp e, Zeytinburnu Süper Lig'de oynayacak.
Çok doğru. Evet. Tabii tabii. Yani spor dediğiniz zaman şimdi Avrupa'ya gidin, Amerika'ya gidin, Galatasaray dediğiniz zaman herkes biliyor.
Doğru.
Türkiye'yi belki bilmiyorlar ama Galatasaray biliyorlar.
Futbolla alakadar olan oynamış maçlarda, evet.
Evet. Şimdi Zeytinburnu dediğiniz zaman yani kusura bakmayın kimse bilmez. Ama böyle bir süper takım, Süper Lig takım buraya geldiği zaman herkesin gözü açılacak. Hacı Zeytinburnu Spor. Yani bu tanıtım için çok önemli.
Peki çok ilginç bir soru soracağım. Cevap vermekte serbestsiniz.
Buyurun. Buyurun.
Şimdi Zeytinburnu'nun en büyük sorunlarından birisi de göçmenler.
Evet.
Özellikle iki bin on birden sonra gelenler.
Evet.
Sizinkiler de elli elli ikilerde geldiler.
Evet.
Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Ya şimdi şimdi <laughs> şimdi göçmenlerin entegrasyonu çok önemli.
Yani eski göçmenler yeni göçmenler ne düşünüyor? Evet.
Mesela onlara bir kurslar açıp güzelce bir Türkçe öğretmek lazım önceden. Şimdi bunlar diyorlar ki biz Afganistan'dan geldik, Irak'tan, Suriye'den geldik, Türkçeyi biliyoruz.
Tabii bizim kültürümüzde.
Halbuki bilmiyorlar yani. Belki üç beş tabii entegrasyon çok önemli.
Önce entegrasyon.
Yani bunları Zeytinburnu'na kazandırmamız lazım. Bunu yaptıktan tabii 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 tabii.
Tabii bizim mentalitemizi anlamaları lazım. İstiklal Marşımızı okumaları lazım.
Tabii tabii çok önemli.
Burada vatani görevlerini yapmaları lazım.
Tabii tabii.
Ya mesela daha önce gelenler seksen birde Afganlar geldi.
Evet.
Kenan Evren bile Malatya'da Afganlar var.
Evet.
Hatay'da var, Viranşehir'de var. Yani onlar dolayısıyla kendi mesela Malatya, Malatyalıyım diyor.
Van'da var. Evet.
Bir bütünleşmiş.
Bravo. Bravo, bravo.
Yani planlı programlı olursa göçmenler zarar değil faydalı diyorsunuz değil mi efendim?
Çok çok doğru. Çok doğru. Yani entegrasyon çok önemli.
Evet.
Şimdi onlar geldiler. Bir atasözü var. Mevlam salmış çayıra. Neydi o atasözü tam?
Saldım çayıra Mevlam kayıra.
Bravo. Öyle olmuş onlar. Vermişler ellerine bir üç beş senelik oturum. Adamlar ne yapacağını şaşırmış şu an.
Belki Gaziantep'te oturum almış, İstanbul'a gelmiş. Kontrol de yok.
Tabii tabii. Tabii kontrol de yok.
Dolayısıyla kontrol toprak vererek işte sen buradasın, o verimsiz arazileri canlandırmak, hayvancılığı canlandırmak, o gerçekten öyle olur.
Evet, evet. Evet, evet. Tabii. Yani çünkü yani İstanbul dediğin zaman bir Avrupa kenti.
Doğru.
Şimdi bunlar ta atıyorum Dağ başından <laughs> gelmişler oraya. Nasıl ayak uyduracaklar?
Belki şehire gitmemiş, bilmiyorum.
Elbiseleri, bilmem şeyleri, konuşma tarzı bilmem hiçbiri uymuyor. Bu sefer ne oluyor? Hemen göze çarpıyorlar.
Peki Sayın Cemal Başkan, diğer bir soru, elli yıllık sürecini biliyorsunuz Zeytinburnu'nun.
Evet. Evet.
seksen dörtte Doktor Muzaffer Çavuşoğlu Anavatan Partisi kazandı.
Evet.
Daha sonra ikinci dönem e, Hasan Yılmaz belediye başkanımız oldu.
Evet.
Üçüncü dönemde de Doktor Adil Emecan. Daha sonra dört dönem Murat Aydın kazandı. Şimdi de devamı olan Ömer Arısoy.
Evet. Evet.
Şimdi baktığınız zaman kırk yıllık bir sürece yeterli başarıyı görüyor musunuz?
Evet.
Eksik ne var? Mesela yaptıkları eksik nedir? yirmi beş yıllık dönemi Murat Aydın'la Ömer Arısoy'u anlatırsak ne eksik görüyorsunuz?
Evet. Yani şu anda e, Zeytinburnu'ndaki en büyük sorun bence kentsel dönüşüm.
O doksan dokuz Marmara'da yeterli şey almadılar.
Evet, yani şu andaki gerçekten Zeytinburnu'nda yapılan binaların belki yüzde altmışı bir dahaki depreme dayanamay- dayanamayabilir.
Daha fazla.
Bakın en az diyorum.
Yani evet, en az doğru.
En az. Yani şu anda ben şu mantığa karşıyım. Şimdi diyor ki ben diyor beş kat izin veriyorum diyor. Niye yedi kat vermiyorsun? Niye sekiz kat vermiyorsun? Mesela kentsel dönüşümde. Çünkü beş kat dediğiniz zaman onu kurtarmıyor.
Zaten beş kat var diyorsunuz.
dört kat var, bir kat daha veriyorsa müteahhit olarak.
Bazı beş, beş de var bazı, evet.
Evet, yani şimdi o kurtarmadığı için kimse o işe el atmıyor. Ya sekiz kat olsa ne olur yani?
Dönüşüm olmuyor.
Şimdi bakın.
İşte yoğunluk var diyor. Altyapı, üst yapı, elektrik.
Hayır hayır hiç doğru değil yani. Bakın bizim karşımızda büyük yalı var mesela. yirmi, yirmi beş kat.
Evet. Evet.
Hemen metronun ön tarafı.
on altı, dokuz var, otuz dokuz kat.
Yani düşünün. Şimdi burada yani Nuh diyor peygamber demiyorlar. Ya sekiz kat ver kardeşim. Yani bu bir ticarettir. Sen bir evi yıkacaksın.
Kurtarmasa yapmaz.
Bravo. Niye böyle inatçılık yapıyorlar? Yani ben bunu anlamış değilim. Adam isterse on beş kat yapsın. Yani yer onun, para onun, her şey onun. Sen oturmuşsun masada
Bir planlama olmamalı mı yani? Belediye müdahale etmemeli mi?
etmeli ama ekonomik olması lazım.
Dönüşebilecek formülü kurması lazım.
Tabii tabii tabii. Yani ekonomi...
beş ise sekiz olmalı. dört ise yedi olmalı tarzına.
Tabii tabii. Tabii. Bugüne kadar bu iş halledilmişti.
Tabi yirmi beş yıl oldu.
Ama bir inatçılık ediyorlar. Yok diyor işte ben beş kattan fazlayım. Ya sen kimsin kardeşim?
O zaman da dönüşmüyor. Tabut evlerde oturuyor insanlar.
Olmuyor. Evet. Bravo. Yani onun için bazen böyle fazla inatçılığın faydası yok. Halkla iç içe olacaksın.
Baktınız ki yirmi beş yıl dönüşmedi. beşi yedi yapın. altıyı sekiz yapın.
Tabii tabii.
Dönüşsün.
İki senede biter yani. Bir inşaat yapmak altı aydır.
Güzel.
Esasında izin almak çok zor.
on tane, on tane, yirmi tane müteahhit girse biter.
İzin almak iki saat, iki sene sürüyor. İnşaat altı ay. Evet. Ve de biliyorsunuz Zeytinburnu'nda çok müteahhitler var.
Evet.
Onun için e, Bence bu sorunu acil çözmek lazım. Yoksa gerçekten çok büyük şey çıkar Zeytinburnu'ndan. Eğer Allah korusun bir deprem olursa.
Zaten Japon bilim adamı geçen gün bir seminere geldi. Diyor ki sahil kesimindeki ilçeler en çok etkilenecek ilçeler.
Evet. Evet.
Yani dolayısıyla doksan dokuz depremin önce yapılan konutların ayakta kalma şansı yok.
Evet. Evet. Doğru.
Kaldı ki bizim Sümer Mahallesi deprem deprem yokken kendiliğinden yıkılan binalarımız var.
Doğru.
Yani dolayısıyla hiçbir idare buna seyirci kalmaması lazım.
Çünkü bizim burada yapılan inşaatlarda deniz kumu kullanıldı.
Evet.
Bak, bizim eskiden Kazlıçeşme'nin önünde kumcular vardı, hatırlarsınız.
Demir yetersiz. Kumcular vardı. Hatırlarım, evet.
İşte orada o kumlar ne bileyim yıkanmadan, temizlenmeden o kabuklu şeylerle inşaatlar kullanıldı.
İnşaatlara, midyede kabuklara.
Yani bunu
Evet evet demir. Şimdi diyorlar temele at kullandığımız demirle biz binayı bitiriyorduk.
evet.
Yani dolayısıyla erozyona uğramış, demirler çıkmış olmuş falan filan sıkıntı var.
Tabii tabii tabii. Yani bu çok önemli bence. İnsan canı en önemli şey odur zaten.
Peki Sayın Başkan, gerçekten o güzel bir tespit.
Evet.
Birinci önceliğiniz kentsel dönüşüm.
Evet.
iki ve üç.
Evet.
Ben üç tane sormuştum. Onlar araya gitti.
İkincisi dediğim gibi Zeytinburnu'nda bir süper, Süper Lig takımını getireceğiz.
Ha spor, evet söylemiştiniz. Takımı.
Zeytinburnu'nu sadece Türkiye değil Avrupa'da, dünyada tanıtacağız.
Tamam üç.
Çok önemli.
Doğru.
Üçüncüsü de Zeytinburnu'ndaki gençlere el atmak lazım.
Doğru.
Yani şu anda Zeytinburnu'ndaki gençler gerçekten başıboş.
Başı boş.
Yani bunlara spor, spor okullar açıp spor okullarına göndermek lazım. Mesela çocuklarımıza hepsine atıyorum bedava eşofman, ayakkabı, her şey vermek lazım ki spora bir şey olsun, bir gönülleri olsun.
Belediye başkanına sorduğumuz zaman bu cumartesi günü de başkanla açık oturum yapacağız.
Evet.
Canlı yayın.
Evet, evet.
Diyor ki bizim gerek bilgi evlerinde, gerek yüzme havuzlarımızda, gerek yaz ve kış okullarımızda, e, buz pistinde biz müracaat bütün öğrencilerimizi kucaklıyoruz, imkan sunuyoruz diyorlar.
Evet. Evet.
Siz bunları hepsini yetersiz mi görüyorsunuz? Bütün hepsine ulaşması lazım.
Tabii ki yetersiz. Orada gelenler belki üç yüz beş yüz kişi, kusura bakmasın yani. Şimdi
Size altmış bine yakın ilkokul, ortaokul öğrencisi var lise.
yani düşünün altmış kişide bin kişinin lafı mı olur?
altmış bin. Ortaokul, ilkokul, lise altmış bin kişi.
Evet, altmış bin kişi bin kişinin lafı olur mu? Yani bu biraz kusura bakmasınlar göz boyama. İşte ben onu yapıyorum, bunu yapıyorum, onu yapıyorum, bunu yapıyorum.
Daha geniş.
Yani daha geniş olması lazım. Yani her çocuğu alacaksın mahalle mahalle arabayla atıyorum götüreceksin spor merkezine. Sporunu yapacak. Orada bir hamburgerini yiyecek, meyve suyunu, sonra tekrar o arabayı götürüp mahallesine bırakacak.
Arabayla bırakacaksın.
Budur olay.
Peki başkanım, eski emniyet müdürlüğümüz yıkıldı.
Kitlesel olay bu olur. Evet.
Oraya bir spor alanı yapılıyor.
Evet.
Anket yaptılar işte zumba falan filan. Ben başkana itiraz ettim. Dedim ki bu bizim kültürümüze ters.
Evet. Hı hı.
Oysa ki herkesi ilgilenen artık güreş neden yok? Dedi ki biz anket yaptık, güreş isteyen yok.
Hı.
Dedim ki televizyona, radyo arkada bangır bangır zumbadır, şudur bağırsa millet onu der.
Evet.
Dolayısıyla siz eski milli bir güreşçi başına getirip bir kulüp kurarsanız bütün hem maliyeti az hem de daha düşük diye.
Evet. Evet.
Yani ne düşünüyor mesela zumba kursu şu falan gerekli mi Zeytinburnu'na? Pilates, zumba.
Ya onlar moda olmuş sözler, içi, içi boş. Yani güreş atasporu.
Onu yapacaksın. Herkes de bunu kabul eder.
Bir de herkesi ilgilendiriyor.
Oraya bir bravo, bravo yani onun yanına judo koy, karate koy.
Çok az masrafla.
Gençler seviyor bunları. Bu olur. E, pilates bayanların yaptığı bilmiyorum yani.
Kaç kişi gidiyor?
<laughs> Kaç kişi gidiyor. Yani burada mühim olan sayı.
Geniş kitlelere hitap eden.
Bravo. Yani sizin dediğin tespitiniz çok doğru. Yani güreş inanın ki bütün büyük kesime hitap eder. Yanına bir karate koy, kung fu koy. Yani çocuklar seviyor ya böyle şeyler.
Evet.
Daha iyi olur. Yani en dikkat edilecek şey burada kitlesel bir hareket olması lazım.
Doğru.
Yani üç beş kişiyi mutlu azınlığa bir şey yapacaksan ne faydası var? Yani mutlu azınlık bu.
Genel.
Yanlış anlamayın yani.
Evet evet. Geneli alakadar şey.
Genelde şey yapacaksın. E şimdi lafı şey gelecek. Buz pateni diyorsunuz, buz pisti diyorsunuz. Eyvallah. Şimdi bir buz pateni oynamak için bir elbisesi sadece bakın elbisesi belki on bin lira. Onun ayakkabısı Zeytinburnu'nda kim çocuğuna on bin lira verip ona bir buz pateni bilmem şeyleri, elbiseleri alır? Hiç kimse. Yani biraz mantıklı olmak lazım.
Doğru.
Kusura bakmayın yani.
Evet.
Mantıklı olmak lazım. Artı biz bizde nerede kar falan var? İsveç'te olur eyvallah.
Sibirya'da olur. Kanada'da olur.
Sibirya'da olur eyvallah. Sen şimdi ben işte
Soğutmaktan çok pahalı mal oluyormuş orası zaten. Baya.
zaten oranın şimdi masraflarını söylersem şok olursunuz.
Evet.
Masraflar, günlük masrafı bile aman sormayın onu.
So, ben, ben o soruyu sordum. Kendi kendini kurtar. Kendi onlara sordum. Kendi kendini yok sordum.
Dayak yersiniz. <laughs>
Kendi kendini kurtarıyor mu diye. İşte yapıyoruz ediyoruz. Üstü kapalı cevaplar verdiler.
İşte diyorum yani aman sormayın öyle soruları sonra <laughs> göze batıyor insan.
Evet. Peki Sayın Başkanım, benim sorularım bitti.
Evet.
Kameraya bakarak anlatın.
Evet.
Zeytinburnu halkı sizi dinliyor. Buyurun, mikrofon size. Serbest kürsün, her şeyi söyleyin. İstediğiniz her şeyi.
Evet. Şimdi biz iyi bir niyetle başladık. Amacımız Zeytinburnu'na hizmet etmek. Zeytinburnu'na nasıl hizmet edeceğiz? Zeytinburnu halkını, özellikle gençleri kalkındırmamız lazım. Bunun en önemli şeyi de spordan geçer. Tüm gençlerimizi spora alıştıracağız. Artı Zeytinburnu'nun tanıtımı için de Zeytinburnu Spor'u muhakkak Süper Lig'e çıkarmamız lazım. Bu şekilde Zeytinburnu bütün Türkiye tanır, Avrupa tanır. Bu ne demektir? Mesela atıyorum cumartesi günü bir maç olsa Galatasaray Zeytinburnu Spor. Düşünün yani. Bütün Türkiye'nin dikkati, Avrupa'nın dikkati Zeytinburnu'na çevrilir. Zeytinburnu nasıl bir yermiş? Herkes şaşırır yani. Bu çok önemli bir şey. Bundan esnaflar da yararlanacak, Zeytinburnu halkı da yararlanır. Bu çok önemli. İkinci en önemli şey kentsel dönüşüm. Maalesef Zeytinburnu'ndaki yapıların yüzde altmış, yüzde yetmişi çok kötü durumda. Bir depremde Allah korusun hepsi yıkılabilir yani. Onun için kentsel dönüşümü hızlandırmak lazım. İşte şimdi demin dediğim gibi beş kat yere sekiz kat izin vermek lazım.
Dönüşümün olabilmesi için evet.
Tabii çok önemli.
Diğer en önemli öbür konu da Zeytinburnu'ndaki bütün gençlerimize, özellikle okul çağındaki gençlerimize her türlü e, maddi manevi desteği verip onları spora alıştırmamız lazım. Mesela bütün çocuklarımıza eşofmanıyla, ayakkabısıyla her şeyi de bedava vermek lazım. Bir şey olmaz yani.
Getirme götürme işleri, o öğle yemeği,
Tabii onları spora götürüp getirme işlerini organize etmek çok kolaydır. Yani biz burada affedersiniz yani kaldırımları tekrar söküp yapıp yapılan parkları tekrar yapıp şey yapamayız. Ayrıca burada yeni pazar yerleri açmamız lazım. Bakın bu çok büyük, çok büyük bir eksik.
halk pazarları.
Artı kapalı otoparklar kurmamız lazım. Bunlar çok önemli şeyler. Yani biri geliyor buraya, evet biri geliyor buraya, arabasını park edemiyor, kızıyor, tekrar gidiyor.
İşte kentsel dönüşüm işte olur, evet.
İşte pazar yerleri yok. Yani tabii yani halkın şeyi çok önemli burada, isteği, arzusu.
Modern pazarı yok, evet.
Şu anda sadece Zeytinburnu'nda değil, bütün Türkiye'deki belediyeler artık bir şeye dönüşmüş. Halkla tamamen ilgisini koparmış, kusura bakmayın. Adamlar işte parayı basıyorlar şeye, e, sağa sola reklam yapıyorlar ama boş, içi boş reklam. Yapmadığı hizmetleri sanki yapmış gibi gösteriyorlar. Yani bunlar, yani yani bunlar çok ayıp şeyler aslında.
Ya da az yapmış çok gösteriyor tarzı.
Ayıp şeyler. Yani bir defa kandır, iki defa kandır. Yani olmaz ki.
Sürekli kandırma olmaz, evet.
Ayrıca yine önemli bir şey bakın, kimse darılmasın, alınmasın. Biz Zeytinburnu çocuğuyuz. Şimdi Zeytinburnu bilmeyen bir adamı getiriyorsun, başkan yapıyorsun. Kimse darılmasın yani. üç beş gün olmuş buraya geleli, ne çevresi var, ne Zeytinburnu tanıyor. E ben başkan oldum. Nasıl oldun? İşte yukarıdan beni atadılar ya. Böyle şey yok. Yani belediyecilikte belediye başkanı olan kişinin orayı sıfırdan bilmesi lazım.
Doğru, zaman ayırması lazım.
Bakın bu çok önemli şey. E beni atadılar, kimse bana dokunamaz falan fişman. Ya geç onu kardeşim, geç.
İsmi de yerel yönetim.
Yani geç onu, sen atamış matamış. Yani çok ayıp şeyler bunlar. İkincisi, yani yine kimse darılmasın, başkan adaylarının gerçekten maddi ve manevi olarak iyi durumda olması lazım. Bakın.
Kesinlikle.
Bakın maddi ve manevi olarak çok iyi durumda olmasın. Çünkü geliyor adam, bilmiyorsun yani gönlünde ne var. Oraya milyoner olmak için mi geliyor, hizmet için mi geliyor bilmiyorsun. Onun için onun için yani maddi manevi olarak diyorum, bakın çok önemli şey bu.
Niyeti nedir bilmiyorsun.
İyi konumda olanların aday olması lazım. Maddi manevi olarak.
Doğru.
Yani anlayana sivrisinek saz, anlamayana davul zurna az.
Mesajı, mesajı verdik, evet.
Tabii. Ayrıca Zeytinburnu'nda biliyorsunuz bir göçmen ilçesi, yani bunu kimse şey yapamaz, inkar edemez.
Evet.
Bakın burada Doğu Türkistanlar var, Özbekler var, Kazaklar var, Türkmenler var. Hepsi var da var.
Kendi altlarına dalları var, tasbike var, şu var, bu var.
<laughs> Elbette bunları işte entegrasyonu çok önemli. Bunlar bakın şimdi yönetimde elli seneden beri burada Türkistanlar var. Genel konuşuyorum. Bir tane var mı burada?
Belediye başkanı niye olmamış bir tane? Bir güne kadar bir Doğu Türkistan kökenli Türk kardeşimiz niye olmamış?
Evet.
Bakın bu da önemli bir şey.
Ama başkan yardımcısı oldu, İlyas Saka oldu.
Evet oldu, onda evet gitti, o da kötü gitti yani.
Haksızlık yapmayalım yani.
O, yani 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 eyvallah.
Ama sonuçta gelir gider ama geldi yani, sıkıntı yok.
Onun için demek istediğim yani bütünleşmemiz lazım. Bölücü değil, birleştirici olmamız lazım.
Evet.
İnanın ki büyük bir şey var, bir göçmen şeysi var Zeytinburnu'nda. Ayrıca diğer illerden gelenler de var.
Doğru.
Atıyorum Giresun'dan gelenler var, Malatya'dan gelenler var.
seksen bir vilayete var. Evet doğru.
Evet yani Zeytinburnu, bravo, çok doğru söylediniz.
Küçük bir Türkiye Zeytinburnu.
Onun için birleştirici olmamız lazım.
Evet. Peki değerli dostlar, inşallah süreç Sayın Başkan için hayırlara vesile olur. Ne kadar çok aday çıkarsa o kadar kalite artar. Çünkü herkesin bir fikri birbirinden faydalanırlarsa güzellikler ortaya çıkar. Biz de medya grubu olarak aday olacak olan herkese imkanlarımız ölçüsünde söz hakkı vereceğiz. Kendisini tanıtacak. Tercih Zeytinburnu halkındır. İyi seyirler, hoşça kalın, dostça kalın.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes nokta com nokta tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.